Tarla meselesine sıkılmış canı. Ay bak görüyor musun Allah aşkına? Bir sürpriz yapayım dedim, bir şey yapayım dedim. Kırk tane maraza çıktı altından. Öyle ha deyince de iptal olmuyor ki satış işlemi.
Belki haklısınız anneciğim. Ama biz bir daha arasak ya. Onu yani. İçimiz rahat etse.
Ne var?
Neredesin?
Ee, köydeyim. Nerede olacağım ki?
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda.
Yanında mı o?
Burada. Ee, yanımda. Gözümü ondan ayırmıyorum. Sen onu bırak da yarın getireceğim parayı düşün.
Aman hazır. Havaalanında alacaksın. Sen bir dümen çevirmeye kalkma da.
Merak etme sen. Ben parayı aldım mı buralarda bir dakika durmam.
Teyze, olur da Yusuf bu işin peşini bırakmazsa sen kendine dikkat et, tamam mı? Başın yanmasın. Kurban olayım. Havva hayaldi de. Geldi geçti.
Kuzum.
Sen hiç merak etme. Kız gözünün önünde. Zaten o nasıl bir para gözdür sen biliyor musun? Paranın ucunu gördü mü? Allah korusun. Gözünün önünden ayırır mı onu hiç? Hadi benim canım, hadi. Hadi git yat içeride. Ha? Azıcık bir dinlen. Badeciğim, bak yarın Allah izin versin ikimiz için de çok güzel bir gün olacak. Ha? Kurtulacağız ikisinden de. Kurtulacağız. Hadi.
İnşallah anneciğim.
Hadi bir tanem, hadi. İyi geceler.
İyi geceler.
Yarayı.
Niye bu sedirin üstüne tüneyip sabahlıyoruz ki? Ne oldu ha Havva?
Senden nefret ediyorum.
Yari düşürsem ardıma, bir ateş düştü yurduma. Benim olmaz derdime bulsam çareyi, çareyi. Benim dermansız derdime bulsam çareyi, çareyi. Uzak yollar yakın olsa, her güzelde hakkım olsa, dostum lokma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.